Bana dedi adamlar gelecek dedi, sen oraya var dedi. Öbür taraftaydım.
Sen de rahatsın.
Ben söyleyeyim, ben niye rahatsız olayım ki?
Hocam selamünaleyküm. Okullar ne durumda sorunlar? Ne zaman açacağız bunu?
Kalktım, uyanıktım. Yatağın içine oturdum. Kalkıverdiğimde başım döner zaten benim. Hemen hızlı kalkamıyorum. Yatağın içine oturdum. Saatten de haberim yok. Bir gürültü çöktü. Aşırı derecede inliliyor. Ama bir çatırtı çöktü, bir sallanmaya başladı. Hafif durur gibi oldu, tekrar başladı. O arada ben dışarı çıktım. O arada dışarı çıktım ben. Çatır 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 bu kayalardan bu kayalardan sesler geliyor. O kayadan sesler geliyor. Sanki bu iki dağ birbirine kavuşacak gibi oldu. Sakinleştik elhamdülillah, kimsede bir şey yok. Hemen Kadir'deki evdeki çocukları aradım. Bir şey var mı dedim, yok dediler. Arabanın içinde durun. Arabadan çıkma.
Hı hı.
Depremden önce burada böyle bir şey olmuyordu. Depremden sonra böyle yarıldı. Tarla böyle darmadağın oldu. Daha evvelde böyle bir şey olmuyordu. Depremde bahane oldu. Kayası varmış, kaydı işte. Burayı bir ticari kepçeye düzlettirip gene geri işlemeyi düşünüyorum.